Herkese merhaba. Eyüp Yıldız YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu yayında Galatasaray'ın orta sahaya yapacağı hamlelerle ilgili sizlere bir video çekmek istedim. Sadece bu videoda orta sahayı konuşalım istedim. Umarım keyifli ve yararlı bir, faydalı bir video olur. Şimdi Galatasaray orta sahaya bence en az iki tane takviye yapacak. Ama yerli mi olacak, yabancı mı olacak? Biliyorsunuz kısa bir süre önce yabancı sınırlaması geldi. Bu da takımların transfer politikasını ciddi anlamda etkilemiş gözüküyor. Bunu belirtmekte fayda var. Bu önemli. Şimdi neden yerli mi olacak diyorum. Salih Uçan Galatasaray'ın gündeminde olan bir isimdi. Devre arasında Galatasaray Alanyaspor'la görüşüp transfer teklifinde bulunmuştu. Alanyaspor'un sezon sonu sözleşmesi bitecek bir futbolcu için fazla para istemesi Galatasaray'ın bu transferden vazgeçmesine neden olmuştu. Sezon sonu da Beşiktaş şampiyon olup Şampiyonlar Ligi kartını da kullanarak Salih Uçan transferinde öne geçti. Ama hala da ıslak imza yok. Herhangi bir anlaşma yok. Bu iş her an bozulabilir ve oyuncu tekrardan Galatasaray'a dönebilir. Bu tabii muhteşem olur. Yani Galatasaray'ı inanılmaz rahatlatır. Belki Galatasaray Salih Uçan artı 2 oyuncu transferi yapar. Yani mesela Salih Uçan, Dieng ve ofansif bir 10 numara mesela Lazar Tüfegdzic gibi bir hamle olur mu? Olabilir. Salih Uçan bu noktada kritik ve Beşiktaş'ta olan pazarlıklarda da hala da açıkçası o fark kapanmış değil. Küçük bir fark var. Çok büyük bir fark yok. Ama anlaşmanın olmaması bence Galatasaraylıları umutlandırıyor. Salih Uçan'ın etkisi bu ama. Salih Uçan Galatasaray'ın orta sahadaki transfer planını değiştirebilir. Şimdi Galatasaray'ın A planına geçelim. A planı şu. Yoğun bir temas halinde bu yürütülüyor. Gedson Fernandes ve Florentino Luis. Gedson'u tanıyoruz zaten. Gedson Galatasaray'a geldi. İlk birkaç maç sallandı ama sonrasında toparlanıp çok iyi performanslar ortaya koydu ve Galatasaray kendisiyle bir sezon daha kiralık bir şekilde devam etmek istiyor. Onunla beraber ön libero pozisyonu içinde Florentino Luis'le görüşülüyor. Florentino Luis, Gedson Fernandes bence gayet iyi bir hamle olur. Hatta belki oraya çift sekizli bir sistemle gidilecekse açıkçası Aytaç Kara konulabilir. Aytaç Kara'nın da ben orta sahada ciddi süre alacak isimlerden biri olacağını yeni dönemde öngörüyorum açıkçası. Ama Galatasaray'ın gündeminde A planında olan iki isim Florentino Luis ve Gedson Fernandes. Şimdi bu ikiliyi paket halinde Benfica'dan çıkartabilirse, kiralayabilirse muhteşem bir iş olacak. Ondan sonra artık bekleri veya işte kanada gelebilecek Onyekuru transferine bakacağız. Ama A planında bu var Galatasaray'ın. B planında ise Ben açıkçası özellikle Gedson olmazsa Paulinho'nun çok daha ön plana çıkacağını, Paulinho'nun da Galatasaray'da gündemde olduğunu sizlere söyleyebilirim. Paulinho için daha fazla Galatasaray girişimlerde bulunacak. Zaten bonservisi olmayan, kulübü olmayan, borçlu olan bir futbolcu. Sıkıntısı şu: 3 yıllık kontrat ve 3 milyon euronun üzerinde bir kontrat istiyor. Ama artısı ne? Çok tecrübeli, fark yaratmış, üst seviyeleri görmüş, tecrübesiyle Galatasaray'ın orta sahasına götürebilecek bir isim. İsterseniz 8 numara pozisyonda kullanın, Felipe Melo gibi. İsterseniz de 10 numaraya çekin. Takımın organizasyonunu tamamen Paulinho'ya teslim edin. Paulinho da Galatasaray'ın gündeminde olan isimlerden biri. Fakat bir kez daha söylemek istiyorum. Paulinho transferi Gedson Fernandes ve Florentino Luis'e de endeksli. Özellikle Gedson'a endeksli diyelim. Gedson gelirse ben Paulinho'nun gelmesini beklemiyorum. 32 yaşında, 30 yaş üzerinde olması tabii bir handikap ama Galatasaray onu 10 numara pozisyonunda kullanacak ve 10 numara pozisyonunda oynayan isimler birazcık hani 30 yaş üzeri olması da tolere edilebiliyor. Çok fazla da sıkıntı yaratmayabiliyor. Bu anlamıyla sıcak bakılabilir. Zaten ofansif anlamda çok yetenekli, çok üst seviye bir isimden bahsediyoruz. Barcelona görmüş bir oyuncudan bahsediyoruz. Barcelona'da çok başarılı, böyle çok takıma damgasını vuran bir performansı belki olmadı. Ama üst seviyeleri görmüş ve Çin'de de iyi işler yapmış bir isim olması nedeniyle Galatasaray için açıkçası değerli bir oyuncu. Burada tabii bir de Alex Teixeira var. Onun için direkt 10 numara, hatta forvet arkası diyebiliriz. Eğer o da 3 milyon euro altında bir sözleşmeyi kabul ederse Galatasaray'ın gündemine girebilir. Beşiktaş da Alex Teixeira ile ilgileniyor. Beşiktaş'ın da bu noktada devrede olduğunu belirtelim. Ama Galatasaray'ın yoğunlaştığı, daha çok bitirmek için mücadele ettiği isim Paulinho. Gedson'un durumuna göre onu da görebileceğimizi düşünüyorum. Abdurrahim Albayrak seçimin öncesindeki hafta bazı görüşmeler yaptı. Bazı futbolcularla temas kurdu. Bunlardan bir tanesi de Sırp orta saha Lazar Tüfekçi'ti. Lazar Tüfegdzic Galatasaray scout ekiplerinin bulduğu işte Morutan, Jesper Lindström, Claudinho gibi isimler de var bu noktada. Bulduğu ve Galatasaray'a önerdiği genç bir orta saha. Genç derken 18-19 değil, onu söyleyelim. Ama potansiyeli yüksek, Galatasaray'ın sistemine uyabilecek ve Galatasaray'da o kreatif orta saha eksikliğini giderebilecek bir isim. Onun da C planı gibi olduğunu düşünüyorum. Yani üst sıralarda değil belki listede ama diğer isimlerden gelecek red cevaplarına veya olumsuz gelişmelere göre bu ismin de Galatasaray'ın gündemine girebileceğini belirtelim. Defansif orta saha demişken, yani 6 numara pozisyonu demişken burada tabii Florentino Luis'i konuştuk ama Dieng ve Hernani'nin de masada olduğunu, hatta çok önceden Galatasaray'ın bu iki isimle de ilgilendiğini, görüşmeler yaptığını bilmenizi isterim. Dieng zaten şu an gazete manşetlerine çıkmış durumda. O da Mısır'da El Ahdi takımında forma giyiyor. Onun da çok güçlü, çok özellikle defansif anlamda çok Galatasaray'a seviye atlatabilecek bir isim olduğunu daha önce söylemiştik. Hatta özel videolar çekmiştik. Yine Dieng konusunda da Galatasaray Florentino Luis'de yaşanacak gelişmelere göre onu öne çekebilir. Yani Gedson, Paulinho, Florentino Luis, Dieng, hatta oraya slash Hernani'yi de ekleyelim. Hernani de Parma takımı küme düşmesine rağmen orada çok iyi işler yapmıştı. Çok başarılı performanslar ortaya koymuştu. Artısı şu tabii, Hernani 8 numara pozisyonunda oynuyor. 6-8 oynayabiliyor. Ana pozisyonu 6 değil. Fakat 6'ya koyduğunuzda da fark yaratabilecek. Yine iki yönlü olması itibariyle Galatasaray'da çok ciddi maçlarda kilidi açabilecek, dengeleri bozabilecek bir futbolcu olduğunu da belirtmek isterim. Hernani'yi de zaten günlerdir konuşuyoruz. Özellikle canlı yayınlarda değerlendiriyoruz. Hernani ile ilgili de Galatasaray yine diğer oyuncularda yaşanacak gelişmelere göre bir opsiyon olarak kullanıp Hernani transferine de girebilir. Şu an orta sahadaki vaziyet bu. Galatasaray oraya en az 2 takviye yapacak. Bir 6 numara, bir 8 numara veya 10 numara duruma göre veya 2 pozisyon oynayabilen isimlerde konuşuluyor. Biliyorsunuz artık günümüz futbolunda 6-8 numara birbirine çok yakın veya 8-10 numara bu iki pozisyonu oynayabilen birçok oyuncu var. Oyuncular birçok pozisyonu da değerlendirebiliyor. Artık sadece santrafor, sadece işte açık kanat oyuncusu veya sadece sağ açık vesaire değil. Sağ açık veya sol açık, işte sağ bek veya stoper. Böyle iki pozisyonu oynayabilen oyuncular gündemde. Oyuncular da kendilerini zaten bu şekilde yetiştiriyorlar. Galatasaray'da da açıkçası iki pozisyonu oynayabilen isimler şu an Galatasaray'ın gündemindeler. Salih Uçan'ı bir kez daha altını çizmek istiyorum. Kritik noktada Salih Uçan'la Galatasaray anlaşabilirse orta sahadaki plan değişir. Anlaşamazsa Gedson Fernandes ve Florentino Luis'e konsantre olalım. Onun alternatifleri olarak da Paulinho'yu sayabiliriz. Paulinho ve Lazar Tüfekçi'yi sayabiliriz. Artı Florentino Luis'e özellikle durumuna göre Dieng ve Hernani hamleleri de gelebilir. Orta sahadaki tablo bu. Masada 5-6 tane isim var. Bu isimlerin ekonomik şartları, verecekleri cevaplara göre Galatasaray'ın orta sahası şekillenecek arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Başka bir yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.